Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle kripto camiasındaki yeni haberleri inceleyeceğiz. Önemli konular var Binance hakkında ve ayrıca bir önemli YouTuber hakkında sizlerle çok önemli paylaşımlar yapacağım. Videoya geçmeden önce lütfen eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da dilerseniz katılabilirsiniz. Önemli haberleri ilk olarak orada paylaşıyoruz. Yeni videolardan da ilk sizlerin haberi oluyor. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. İlk olarak Bitcoin'deki hacmin artışı dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Son 1-2 gündür Bitcoin, hatta 3-4 gündür bile diyebiliriz. Hatta bir hafta bile diyebiliriz. Hacmi gerçekten çok fazla düşmüştü. Yılbaşında bile bu fiyattan etkilenmedi. Bu hacim etkilenmedi ve gerçekten çok düşük seviyelerde kaldığını söyleyelim. Şu anda da aslında çok yüksek değil fakat o günlere bakacak olursak 4-5 milyarlık bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde Tether'de de ve USDC'de de artışlar olduğunu söyleyelim. USDC hemen hemen 1.4 milyar dolar seviyelerindeydi yanılmıyorsam. Tether'de yine 12 milyar dolar seviyesine kadar çekilmişti. Şu anda o ikisinde de artışlar olduğunu görüyoruz. Tether hala aslında 9997 seviyelerinde, yani 1 dolar sabitini kaybetmiş durumda. Fakat yani bu hacimlerin kazanılmış olması, bu kadar hacmin kazanılmış olması, hacimlerin artmış olması, bu coinler bazında konuşuyorum ikisi açısından. Borsalara dolar girmiş demek. Bu da tabii ki önemli bir haber. Yani yavaş yavaş fiyatların artışında görüyoruz zaten. Bitcoin'de de ufak da olsa artışlar gördük. Dün geceden bu yana yaklaşık 100 dolarlık bir artış oldu. Artık piyasa o öyle bir hale geldi ki Bitcoin'deki 100 dolarlık bizleri 100 dolarlık artış bizleri etkilemeye başladı. Trendlere baktığımız zaman %18'lik artışla Solana birinci sırada, sonrasında Bitcoin ve Matic Coin'i geliyor arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e gelelim dilerseniz, %40'lık bir hacim artışı olduğunu görebiliyoruz. Bunun sebebi de dediğim gibi dün geceden bu yana gerçekleşen, hatta 200 dolarlık diyebiliriz artışlar. Bu artışlarla birlikte hacimde kazanmış durumda Bitcoin. Bir de Terra Classic Coin'ine bakalım. Dilerseniz Terra Classic Coin'inde de geçtiğimiz günlerde güzel yükselişler görmüştük. Şu anda biraz daha yataya bağlasa da yeniden ben önümüzdeki günlerde yükseliş gelebileceğini düşünüyorum LUNC Coin'de. Bir önceki videomuzda da zaten analizlerini yaptık. Hacme baktığımız zaman %4.83'lük bir hacim artışı var arkadaşlar. Market cap'i %0.04, yani çok fazla değişmemiş diyebiliriz. 947 milyon dolar seviyelerinde. Fiyata geldiğimiz zaman da yine fiyatta da çok bir değişiklik olmadığını görüyoruz son 24 saatte. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yine hemen hemen aynı seviyeler olduğunu söyleyelim. Sadece Ethereum karşısında %3'lük bir değer kaybı söz konusu.
Şimdi grafik aşamasında LUNC bakacak olursak bir kendisine kanal oluşturmuş durumda. Eğer bu kanaldan yukarı yönlü devam ederse ve hatta belki şu şekilde daha sert bir yükseliş yaşayabilirse fincan kulp formasyonu tamamlanmış olacak ve beklentilerimizi aslında karşılamış olacak. Çünkü buradan sonra da beklentimiz LUNC için en azından hemen hemen %16, %15'lik bir artış ve 19 seviyelere 3.9, 3.0 19 seviyelerine kadar bir yükseliş beklediğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Tabii bunlar benim kendi yorumlarım. Sizler kendi araştırmalarınızı, kendi yorumlamalarınızı yaparak kendi yatırımlarınızı yapın. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum ben burada. Şimdi haberlerimize geçelim dilerseniz. İlk olarak Logan Paul çok büyük bir YouTuber diyebiliriz Amerika'da. Farkında olmadan, haberi olmadan çok fazla suçluyu işe aldığını söylemiş ve işte kripto NFT projesi olan CryptoZoo çalışanlarını işe aldığı hakkında bir açıklama yaptı. Haberi olmadan, yani bunlardan haberi olmadan, bu işte suçlu olduklarını bilmeden bu insanları işe aldığını söyledi. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış tabii bunları bilemiyoruz. Çünkü geçtiğimiz günlerde Amerika'da çok fazla bu tarz olaylar yaşandı. Çok fazla suçlu ünlü ortaya çıkmaya başladı. Hani bu sebeple inanıp inanmamak birazcık size kalmış durumda. Ben ne taraftayım, ben nötr bakıyorum diyebilirim. Şimdi bir sonraki haberimiz ise Binance'in önemli açıklamalarından bir tanesi. Bunu hemen çevirelim. Bitcoin ve LTC'nin küçük bir miktarını bugün rezerv kanıtı operasyonlarımızın bir parçası olarak hareket ettireceğiz. Lütfen Bitcoin'in UTXO modeli nedeniyle bu işlemlerin zincir analiz botları tarafından işaretlenebileceğini unutmayın. Fonlar safe'dır, yani fonlar güvendedir diye bir paylaşım yapmışlar. Şimdi bu açıklamadan ne çıkarabiliriz? Küçük miktarlarda Bitcoin ve Litecoin, yani LTC işlemleri yapacağını söyledi Binance çok pardon. Bu işlemlerin Binance tarafından yapıldığını, çünkü bu işte cüzdanları kontrol edebilmek için, yani cüzdanlarda ne kadar şu anda Bitcoin ve Litecoin işte bu coinlerden var, bunları gösterebilmek açısından bu işlemleri yapacaklarını söylediler. Bunlar değerli. Bunlar gerçekten çok değerli. Hele ki şu anda kriptoda güvenin bu kadar azalmış durumda olmasını düşünecek olursak gerçekten önemli bir açıklama olduğunu, önemli bir hamle olduğunu söyleyebiliriz diye düşünüyorum.
Bir diğer haberimize geçecek olursak Coinbase LUNC Coin listelemesi artık aylardır gündemde olan şey bu. Her ne kadar aylardır gündemde olsa da bir türlü gerçekleşmemiş olaylardan bir tanesi. Coinbase inatla LUNC Coin'i listelemiyor arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde de çok fazla listeleme olacağı yönünde haberler çıkmıştı. Nedir bu haberler? İşte bazıları bugün yani 4 Ocak 2023 tarihinde LUNC Coin'in Coinbase'de listeleneceğini söyledi. Fakat LUNC Coin'e çok yakın kaynaklardan bir tanesi olan Classic Crypto bunu yalanladı arkadaşlar. Burada da açıklamasını görebilirsiniz. Bugün Coinbase'in LUNC listeleneceği hak iddia eden yanlış bir bilgi var gibi görünüyor. Burada dürüst kalmanın çok önemli olduğuna inanıyorum. Beklentileri karşılayamazsanız insanlar size olan güvenini kaybeder. Bunun doğru olduğunu inanmıyorum. Yine de oraya geleceğiz. 2023 Coinbase listelemesi soru işareti. Yani burada aslında iddiaları reddediyor. Yani LUNC Coin'in şu an için, yani en azından bugün için listelenmesi haberini yalanlıyor. Fakat 2023 yılında Coinbase'de LUNC Coin'in listelenme ihtimali olduğunu yine söylemiş. Yani evet, ortada bir iddia var. Şu anda doğru değil fakat önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda bunun gerçekleşme ihtimalinin çok büyük olduğunu söylemiş Classic Crypto. Dediğim gibi çok yakın kaynak olduğu için bunu paylaştım. LUNC Coin'e yakın kaynak EDK olsun veya diğer üst kademelerde insanlar olsun. Bunlara çok yakın bir kaynak olduğu için güvendiğimi ve sizlerle paylaştığımı söylemek istiyorum. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Çok fazla haber yok. Olan haberleri elimden geldiğince anlık olarak sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Video bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da sizler sorumlusunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak 10 dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz.